Evet çocuklar, portre ve anatomik detayları sizin yaşınıza göre ben anlattım. Çizmeye başladınız. Ne diyoruz? Orantıyı anla. Yaşına göre çizebildiğin kadar anlayarak çiz. Yaptığın her çizim sizin yaşınızda her çizim doğrudur. Göster bakalım Miraycığım, ne çizdin? Döndür hayatım bana. Evet. Hadi anlat ne anlamışsın. Gayet güzel. Evet, bir bakıyoruz. Şimdi tabii üçüncü sınıf çalışması eli olarak anlat bana Miraycığım. Ne dedik orantıda? İki kaş arası bir göz kadardır. Kaş ile burun çizgisi hizasında kulaklar yer alır. Doğru yapmışsın. Burnu yandan önden gösterdik. Yandan nasıl, önden nasıl, değil mi? Hadi onları da devam edeceksin. Profiline bakalım. Yandan bir insan. İşte güzel. İşte kaş ile burun çizgisi arasında kulak yer almış. İşte saç, profilden burun, boynu çizmişsin. Burada yukarıya kalkmış değil mi? Nerede kalem? Heh. Yukarıya kaldırmışsın başı ve burada işte gıdıyı göstermişsin. Gıdı. Neden? Boynunu kaldırdığı anda ensemizde kasılma olur, birleşme, ama burada boynumuz uzar. Gıdımız belli olur. Gayet güzel. Yandan göz. Gözünün ne demiştim ben? Şunları belirleyerek çiz. Göz pınarından dik çıktığımda burun hizasına gelirim. Göz bebeğinden dik çıktığımda da dudağın bitim kasına gelirim. Bunlar da aklınızda kalsın. Çizebildiğiniz, yapabildiğiniz kadar. Sizin yaş grubunun her çizdiği doğrudur. Evet, burada. Şimdi hayatım, ben burada kafayı kaldırırken silemediğim için kağıtta bu sakallı gibi gözüktü. Sen de o sakalı aktardın. <laughs> Sen de sakalı aktardın. Burada kalkmış bir kafa çiziyoruz. Bak çizgilere dikkat et. Yukarıya kalktı. Kafa yukarıya kalktığı anda artık alnı daha az görürsün. Yukarıya doğru kalktığında eğimli çeneyi, bu, bunu gıdı olarak düşün. Ben silemedim kağıtta e, şeyleri, taşmaları. O tekrar çizeriz onu. Bak kafayı eğdiği anda kafasının üstünü görüyoruz, alnını görüyoruz. Ne oluyor? Burnun üstünden artık ağzı burnu net görmüyoruz. Bakın burada modelde bakın kafayı eğmiş. Ne oldu? Burnu gördüm. Bakın kafayı dikkat edin, modelde inceleyin. Kafanın üstünü gördüm, alnını gördüm, kafa üstünü gördüm ve de burnunu gördüm. Bu kafayı eğmiş. Yandan bakıyorum, profilden. Bakın kafanın Geldi yuvarlağı. Eğmiş bakın çizgi yönü burada. Bunlardan siz çize çize anladığınızda yaşınıza uygun çıkaracaksınız. Hadi birinci sınıfa bakalım. Bakalım Ezgi neler çizmiş, nasıl anlamış. Evet, işte bir önden yüz. Aferin. Kaş ile burun çizgisi arasında kulak. Göz pınarından indi işte dudakların bitimi. Göz bebeğinden inen dik dudağın bitimini veriyor. Göz pınarından inen de burnun bitimini veriyor. Aferin olmuş. İşte profilden. Aferin yukarı kaldırmış. Gıdıyı göstermiş. Kaş ile burun bitiminden kulağı do- büyüklüğünü doğru yapmış. Dudak yerinde. Bak birinci sınıf bunlarda hiç müdahale yok. Anladınız hemen. Burada buraya bunu anlat bana.
Ee, aşağıya
Aşağıya inmiş bir kafanın başını görüyoruz, görüyorsun.
Şurayı da yapacağım.
Şu, ha, ha Ezgi'cim, şu çizgin artık bak bu çizgin artık böyle gidecek. Ha, böyle, böyle gidecek. Burada şey, kaşlarım burada, tamam mı? Yani bunlar böyle gidecek. Ama dediğim gibi anladığınız kadar. Burada güzel. Peki ne demiştim? Gözün güzel. Bu yaptıklarınızda düzeltme yapıyoruz. İşin in, e, dikkatini ver, anlayacaksın. Gözün şu bebeği böyle göz bebeğin içinde böyle yuvarlak değil. Bunun buradan bir, burada göz pınarı, bu böyle bak burası da üst göz kapağı, alt göz kapağı, üst göz kapağını buradan bu yuvarlak. Senin gözlerin bakayım yeşil, yemyeşil, evet işte yeşil göz yapmışsın, göz bebeğini boyarsın. Ama ne yaptım? Bunun yarısı göz kapağının içine girdi. Bunu anladın mı hayatım? Kirpikler de buradan. Bunu anladın mı? Hadi çiz bana bir tane. Çiz, geleceğim. Göz kapağının içine girecek göz bebeği yarısı. Bakalım birinci sınıf ne yapmış benim oğlum? Evet. Görelim. Aferin işte. İşte kaş ile burun hizasında kulak. Burun deliklerini yapmışsın. Bakın sen yaşına uygun. İri burun delikli. Ha, kenarını da burun kanatlı. İşte oldu. Burun kanatlarını koydun. Delikleri, burun delikleri olur böyle. Gözde de şimdi bu önden bakıyor ya. Bu gözünü de özenin birazcık. Yani şu yuvarlağı, şu yuvarlağı yap. Bak senin doğru olmuş Demir. Gözünün Bu yuvarının bir kısmı göz kapağının içine girmiş. Bak doğru. Doğru oldu. Burada ağzını mı açmış yapmak istedin? Çene çizgisi koymuşsun. Saçlarını boyarken tamamen boya. Yarım bırakma. Bir bakalım yandan profil çizgi. Aferin. İşte yandan çizgi. Burada göz burunları da yaptın. Yandan kaş ile burun çizgisi yönün hizasında kulak, kaş. Peki ben sana burada aklında kalır mı? Hemen şunu göstereceğim. Şimdi artık yandan yaptığınız zaman gözü bak böyle şöyle yapın. Böyle yapın. Böyle. Yani üçgen, üçgen yapın. Artık böyle görmezsin, böyle görürüz. Böyle görürüz artık.
Ben bu bize bakıyor öyle de dönüyor.
Ha, yana doğru döndürmüş gözünü ama böyle yap. Göz bebeğini, göz bebeğini bu tarafa doğru getirirsin. Bak bu böyle.
Ama bunu
Böyle üçgen yap bak, böyle üçgen yap. Sonra göz kapağını koy. Sonra göz şeyini koy. Bebeğini koy. Dur, alttakilere de bakalım hayatım. Birinci sınıf. Gayet güzel. Burada bir sanki bir zenci kafası. Sakal bak güzel neler yaratmışsın. Kalın dudaklı. Burnun yeri tamam. Kulağın yer, uzunluğu ve yeri tamam. Saç tamam. Kafatasını da yuvarlak yap. Heh, kafatasını yap bakalım. Evet, işte bak ne güzel. Bakın herkes kendi yaşına uygun zaten çiziyor. Ha, bu da kafasını eğmiş olan. Çok güzel. Saçlar başının üstü gözüküyor. Yere bakıyor. Hüzünlü mimikler. Heh, saçı da boya. Bakayım Ezgi yaptın mı dediğimi. Ha kuzum bak. Bak hayatım. Şimdi şunu demek istiyorum. Göz bebeğini buradan görüyorsun değil mi? Göz bebeğini gözünün içinde değil, gözünün üstünden çıkar. Sonra burayı silersin. Burayı göz burayı silersin. Bu ne olur? Göz bebeği yarısı burada, çok az yarısı yukarıda.
Patafix buldum.
Hadi bir daha çiz. Çocuklar.
Hemen patafix.
Evet, o patafix onu bırakıyoruz. Hadi bakalım bir selam verin. Parmak makası.
Selamun aleyküm.
Herkes yapabilmiyor mu görelim. Parmaklar, ince kaslar, motor. E, el, diğer elini kullanabilirsin. Birleştir. Kullan, alışana kadar parmağın. Evet, gayet güzel. Evet, işte işte bu. Herkes kaldırsın elini havaya. Kapatıyorum videoyu. Haydi bakalım.